Selamünaleyküm arkadaşlar. Sümbül'ün Mutfağı'na ve kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Takipçilerim iyisinizdir inşallah. Ben bugün turşu kavurması yapacağım takipçilerim. Bundan iki ay önce mi falan şeker pancarının dalından yaptığım turşudan turşu kavurması yapacağım arkadaşlar. İçerisine bir adet soğanım var. Patatesim var. Arkadaşlar öncelikle soğanımı soyarak başlayalım. Şöyle koyayım. Soğanımız güzelce kavrulsun arkadaşlar. Turşumuzu da doğrayalım. Şöyle.
Turşumuzun hepsini de böyle doğrayacağım takipçilerim. Soğanımız kavrulduktan sonra turşumuzu da biraz kavuracağım. Ondan sonra içerisine istediğiniz baharatlardan atabilirsiniz. Gerçi içerisinde pul biberi ve sarımsağı mevcut. O yüzden ben biraz toz biber kullanacağım. Acı seviyorsanız karabiber de ilave edebilirsiniz. Ondan sonra patatesini ilave edeceğim. Soğanımız da kavruldu arkadaşlar. İçerisine şöyle bir kaşık toz biber ilave ediyorum. Yetmezse tekrar şöyle gördüğünüz gibi doğranmış turşularımı da ilave ediyorum. Güzel bir tava yemeği arkadaşlar. Kesik pancarından da daha lezzetli oluyor bu turşu. Ben şeker pancarından yaptığım için biraz sert kendisi. Kalanlarını da doğrayayım şöyle. Şöyle arkadaşlar. İçerisine de patates ilave edeceğim. Güzelce kavrulsun. Yanına da çay demledim arkadaşlar. Çayla birlikte yiyeceğiz inşallah.
Yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok lezzetli bir tava yemeği bu. Tava yemeği sevenler için, tabii ki turşuyu da seviyorsanız gayet güzel bir lezzet. Şöyle ezdiğim patatesin hepsini de katıyorum içerisine. Benim nüfusum kalabalık arkadaşlar. Bir büyük tava yaptım. O yüzden kendi nüfusunuza göre de ayarlayıp yapabilirsiniz. Bakın. Biraz da tuz. Tuz da geldi. Çok tuzlu olmasın. Zaten turşumuz tuzlu. Tuzlu değil de tam kıvamında da ben patatesin için tuz attım. Ben bunu güzelce harmanlayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kavurmaya devam ediyorum. Şu yemeğin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Sarıyla yeşilin buluşması. Muhteşem bir renk. Çok da güzel tadı var yemeğimiz. Bunun yufka ekmekle ye- <coughs> yiyeceksin arkadaşlar, nasıl lezzetli. Yufka ekmeğin arasına böyle düreceksin, dürüm yapacaksın. Çok güzel. Evet arkadaşlar, beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Sümbül'ün mutfağında ve kanalında kalın takipçilerim. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler arkadaşlar.